Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için tam ölçüsünde un helvası tarifim var. Şimdi sizler için de yapımına geçiyorum. Öncelikle helvanın şerbetini hazırlayacağım. Bunun için tencereye 1,5 su bardağı şeker, 1,5 su bardağı su ekledim. Kaynamaya bırakacağım. Kaynadıktan sonra da bir taşım kaynaması yeterli. Daha sonra kapatacağım. Şerbetimiz kaynarken biz de bu sırada unu kavurmaya başlayacağız. Bunun için tencereye 100 gram tereyağı aldım. Şimdi 1 çay bardağı sıvı yağ ekliyorum. Verdiğim ölçüler kesinlikle tam tutan bir ölçü. Ne cıvık olacaktır ne katı olacaktır helvanız. Bu ölçülere uyarak yaparsanız çok güzel bir helva yapmış olursunuz. Şimdi 2 su bardağı un ekliyorum. Unun rengi dönene kadar yaklaşık 20-25 dakika kısık ateşte kavuracağım. Gördüğünüz gibi unu güzelce kavurdum. Rengi de döndü. Daha koyu isteyenler biraz daha kavurabilir ama bana bu renk yeterli. Yağını da güzel üzerine verdi. Şimdi şerbetini ekleyeceğim. Gördüğünüz gibi çok güzel kıvam aldı. Bir iki tur daha karıştırıyorum, kapatacağım. Rengi de oldukça güzel oldu.
Helvam hazır. Biraz dinlendireyim. Daha sonrasında servis aşamasında görüşürüz. Helva güzelce dinlendi. Gerçekten tadına da baktım, çok lezzetli. Şimdi servis için ben şöyle bir silikon kalıp kullanacağım. Helvaları kalıptan çıkarttım. Şöyle üzerlerine de Antep fıstığı serpiyorum. Gördüğünüz gibi rengi muhteşem görünüyor. Gerçekten lezzeti de öyle. Gönül rahatlığıyla deneyebilirsiniz. Tam tutan bir tarif. Bir tarifimin daha sonuna geldim. Tarifimi beğendiyseniz bunu bana yorumlarda belirtirseniz çok sevinirim. Ayrıca kanalıma abone değilseniz abone olmayı, bildirim zilini açmayı ve beğeni bırakmayı unutmayın lütfen. Yepyeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.